Sevgili Gerçek TV ve MEMDUH BAYRAKTAROĞLU kanalı izleyicileri, her ikinizde de, her iki kanalın izleyicilerine de hoş geldiniz diyorum ve iyi geceler diliyorum. Memduh abi hoş geldin.
Merhaba Ali'cim, nasılsın?
Abi çok teşekkür ediyorum. Çok uzun süredir program yapamadık sağlığın nedeniyle ama senin kanaldaki yaptığın programlar çok iyi gidiyor. Gündemi de çok iyi konuşuyorsun. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin YouTube'dan en çok kazananları kimler derken bir tanesi de sen misin abi? Bilmiyorum, habere dikkat ettin mi?
Yani ama orada o haber yanlış, şöyle yanlış. Algoritma öyle bakmış. Çünkü algoritmanın baktığında benim videolarım normal 50-60 bin giderken birisi 800 bin izlenmiş. O 800 binden herhalde hesapladılar, tahmin ediyorum. Ya keşke o kadar kazansak. Keşke kazansak ya.
Onun üzerinden yapmamışlar abi.
Benim, benim
Aylık izlenme oranlarının üzerinden yapmışlar.
evet, izlenme oranı üzerinden. Yani gelir üzerine yapmamışlar. İzlenme üzerinden.
Evet, Fatih Altaylı 20-25 bin dolar kazanıyor ama Türkiye'nin ilk 10'un içerisindesin dedim Memduh abi, Allah yırtmışsın yani.
Olsun ya, benim yani <laughs> keşke olsak ya. İlk onun içinde miyim bilmiyorum ama izlenme olarak para kazanmak değil.
Yok, yani ben haberde okuyunca öyle gördüm abi.
Tabii tabii öyle. Ama izlenme olarak ilk ona her ay giriyorum. Onu biliyorum çünkü.
<laughs> Evet, öncelikle hem izleyicilerine hem sana selamlarımı gönderiyorum.
Her ay ilk ona.
Memduh abi, Sırrı Süreyya Önder bugün gerçekten Türkiye'nin gündemine geldi.
Tabii lütfediyorlar. Pardon, pardon canım. Pardon. Pardon. Lütfediyor bizi izleyenler lütfediyor. Hepsine minnettarım. Yani çok hoş bir şey. Benim yaşımda bir insan için ve hiç reklam olmayan birisiyim ben, biliyorsun. Hiç, asla, hiçbir televizyonda yokum. Diğer 9 kişinin hemen hepsi televizyon kökenli. Televizyondalar. Popüler televizyonlarda programları var. Popüler televizyonlarda program yapmışlar.
Yani Memduh abi kendini o kadar küçümseme lütfen yani.
Yani hepsi bilinen.
Sen de Türk medyasının önemli isimlerinden bir tanesisin ve seninle program yapmak bana çok gurur veriyor. Önce onu söyleyeyim.
Bana da gurur veriyor Ali'cim. Ama ben onlar diğer 9 arkadaşım kadar ünlü biri değilim yani. Bunu kabul etmek lazım ve kabul ediyorum zaten.
Kesinlikle. Bir Fatih Altaylı, bir Nevşin Mengü tabii işin apayrı yanları abi.
Mütevazıyım. Elbette. Elbette. Deniz Zeyrek, Cüneyt neydi? Cüneyt Özdemir.
Deniz Zeyrek'in senin kadar izlendiğini, Deniz Zeyrek'in senin kadar izlendiğini düşünmüyorum ama Cüneyt 1,5 milyon abonesi olan Türkiye'nin haber anlamında ve yorum anlamındaki en önemli gazetecilerinden bir tanesi Fatih Altaylı ile beraber.
Elbette.
Galiba hızlı bir şekilde Onlar TV'yi kuran Timur Soykan ve Murat Ağırel gibi, Barış Pehlivan gibi arkadaşları da tahmin ediyorum hızla o kategorinin içerisine doğru yükseliyorlar.
Cüneyt. Bizim Nevşin kızım da,
Onlara da buradan tekrar başarılar diliyorum.
Nevşin de çok ünlü.
Tabii o da çok izleniyor abi.
Nevşin her zaman, Nevşin Ercuma Türkiye'nin en çok izlenen tartışma programında konuk. Denizcim de öyle, Deniz Zeyrek. İkisiyle beraber aynı gazetede Nefes'te çalışmaktan onur duyuyorum. Özlem Gürses olağanüstü her yani çok izlenen haber kanallarından birinde program yapıyor. Yani ben onların yanına girmişim ki giriyorum izlenme açısından. 376 bin de beni izlemekte ısrar eden kardeşim, dostum, arkadaşım, torunum var. Benim için çok önemli tabii ki. Çok değerli bu. Önemden öte çok değerli bir şey benim için. O nedenle herkesi tekrar tekrar beni izledikleri için teşekkürlerimle, sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum Ali'ciğim.
Evet abi.